Evet efendim, 28 Şubat. Yeni sesler, yeni yüzler. Aslında etiketim buydu. Çünkü Türk siyasetinin aradığı taze kanların Anadolu'da olduğuna inanıyoruz biz. Ve işte o nedenle İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'nda sizlere bütün partilerden adaylara tanıtmaya gayret ediyoruz. Ben de onları tanımayı çok istiyorum. Adı Avukat Ejder Demir. İyi Partili bir isim. Eskiden MHP'ye yakın bir isim. Onları hep anlatacağım sizlere, sorularımla da anlamaya çalışacağım. Şimdi Millet İttifakı'nın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Bu sabah İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'nın ilk konuğu Ejder Demir. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz İsmail Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizleri görünce daha iyi olduk. Öncelikle biz şunu takdim edeyim size.
Nedir?
Gaziantep'imizin el emeği, göz nuru. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çok güzel işlenmiş bir hediye ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bu böyle dursun, biraz sonra benim arkadaşlarım bunu alsınlar.
Evet.
Sizi tanımak istiyorum. Hukuk fakültesini bitirdiniz. Nerede bitirdiniz? Hangi hukuk?
Ben 3 tane üniversite okudum İsmail Bey. İstanbul Üniversitesi Adalet Yüksekokulu, İnönü Üniversitesi Malatya İşletme Fakültesi, Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi.
3. Nasıl yaptınız ya bütün bunları? 3 tane üniversite mi okudunuz?
Evet.
Yaş kaç?
44.
44.
Evet.
Evli misiniz?
Evliyim.
Çocuk var mı?
2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Efe ve Mete isimli.
Efe ve Mete.
Evet.
Eşinizin adı ne?
Zuhal.
Zuhal. O nereli?
Erzincanlı, anne tarafı, baba tarafı Giresun.
Baba tarafı Giresunlu. Peki. Siz, ben şöyle bir okuduğumda, araştırdım. Ülkücü kökenli bir isimsiniz.
Evet.
Onu bir anlatın bize. Nereden geliyor, ne zaman oldu?
Gençlik yıllarımdan beri zaten bu camianın içindeyim ben. Ama şöyle bir şey diyeyim. Az önce bir vurgu yaptınız MHP. Şimdi İsmail Bey, bazen bazı şeyleri yapmak veya yapmamak ihanet olarak addedilemez sadece. Evet, biz bu süreci Gaziantep adına susmayı, mücadelemizi yarım bırakmayı Gaziantep'e ihanet saydık.
Evet.
Ve bu nedenle mücadelemize devam ettik. Gaziantep'imize, Gaziantep'imizin geleceğine sahip çıkmak adına.
Gaziantep'in geleceğinde bir sorun mu var? Bir sorun mu görüyorsunuz?
Şimdi zamanımız kısa ama ben yine de özellikle birkaç vurgu yapayım. Gaziantep'in en önemli sorunlarından biri Suriyeli mülteciler. Vergilendirmede, iş yeri açmada bizim şu anda Gaziantep'li insanımız ikinci sınıf muamelesi görmeye başladı. Biz bunun önüne geçelim diyoruz.
Niye? Yani biz kendi ülkemizde niye ikinci sınıf? Nasıl yani? Ne demek?
İşte bizim insanlarımız vergisiz iş yeri açıyor Suriyeli mülteciler.
Hastaneye gider herhangi bir şekilde ücret ödemesi yok. Eczaneye gider ücret ödemesi yok. Ruhsatsız iş yeri açarlar. Kaçak mal satarlar. Bunların hepsi bizim insanımızla haksız rekabet oluşturuyor. Dolayısıyla biz bunun da önüne geçelim diyoruz inşallah.
Peki siz ama belediye başkan adayısınız.
Evet.
Şimdi siz hani Cumhurbaşkanı adayı değilsiniz, başbakanlık zaten yok.
Çok haklısınız. Çok haklısınız.
Ne yapacaksınız?
Onu da vurgulayayım. Çok haklısınız.
Belediye başkan adayı nasıl yapacak bu işi?
Netice itibarıyla bu Türkiye'nin dış politikası ve genel bir politikasıdır.
Evet.
Ancak Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak biz mücadeleye ağırlığımızı koyacağız ve diyeceğiz ki neticede Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı halka hizmet etmek için değil mi?
Evet. Tamam.
Gaziantep'in geleceğine yön vermek için değil mi?
Evet.
Bu sorun Gaziantep'in şu anda en büyük sorunlarından biri.
Suriyeli sorunu mudur en büyük sorun?
En büyük sorunlarından biri diyorum.
Öyle mi?
En büyük sorunlarından biri. Ne?
Kaç Suriyeli var burada efendim?
Efendim şu anda resmi kayıtlara göre 435 bin, resmi olmayan kayıtlara göre 150 bin Suriyeli var. Yani bu yaklaşık Gaziantep nüfusunun %21'ine tekabül ediyor.
5'te 1.
5'te 1, yani dışarıda gördüğünüz 5 kişiden biri Suriyeli. Biz Gaziantep'li olarak misafirperveriz. Onda bir sıkıntımız yok. Ama biz demiyoruz insanları savaşın ortasına itelim. Çünkü biz öyle bir kültürden geliyoruz. Misafiri baş tacı yaparız. Ama misafir ev sahibi pozisyonuna gelmeye başladı burada.
Çünkü efendim bakın, bir tarafıyla Gaziantep Belediye Başkanı olacaksınız kazanırsanız, bir tarafıyla hukukçu bir kişiliğiniz var.
Evet. Evet. Evet.
Yani biz tabii asırlardan beri Yahudi kardeşlerimiz olsun, başka başka ülkelerden gelenler olsun, Irak'tan oldu, Balkanlardan oldu, hep kabul ettik ve vatanımızı paylaştık.
Evet. Evet.
Irkçılık da yapmamamız lazım. Siz nasıl bir çözüm bulacaksınız peki?
Asla. Asla. Bakın şöyle diyeyim İsmail Bey.
Bana onu söyleyin.
Şunu vurgulayayım önce.
Evet.
Ben Gaziantep'li olarak babamız bile bize oğlum sofranız açık olsun, gözünüz bol olsun, daima cömert olun.
Tabii.
Aksi takdirde hakkımı haram ederim.
Tamam.
Böyle bir nesilden geliyoruz. Biz misafiri baş tacı yapan bir nesilden geliyoruz.
Hı hı.
Allah'ımıza şükürler olsun. Ama iş artık misafirliğin bir adım ötesine geçti gibi.
Ne demek? Ne demek?
Misafirliğin ötesine geçti. Biz onun için diyoruz ki evet, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak burada mücadelemizde ilk etapta sokakta ve parklarda yaşayan bir sürü Suriyeli mülteci var.
Evet.
Her ay belli oranda tabii mutlaka hükümetle birlikte çalışacağız mutlaka.
Peki.
Çünkü neticede dış politika, genel politika diyoruz. Bunları her ay belli bir orandaki Suriyeli, belli bir rakamdaki Suriyeli kendi bölgelerine, yaşanılabilir bölgelerine gönderelim diyoruz. Neticede çünkü bir noktadan sonra artık belki çünkü geçmiş dönemde de basına medyaya da yansıdı. Gaziantep'li hemşehrilerimizden biri Necati Bağcı burada öldürüldü. Biz artık Necati Bağcıların, yeni Necati Bağcıların önüne geçmek istiyoruz yani.
Peki. Şimdi demek ki Millet İttifakı'nın,
Olmasın diyoruz. Evet. Bu vesileyle ona da Allah'tan rahmet diliyoruz tekrar.
Allah rahmet eylesin. Demek ki ben anlamaya çalışıyorum.
<coughs> Buyurun.
Siz 3 üniversite bitirmiş hukukçu bir kişisiniz.
Evet.
İyi Parti adayısınız ama CHP'nin de sizin üzerinizde desteği var.
Evet. İyi Parti ve CHP'nin ittifak adayıyız.
Ortak ittifak adayısınız.
Evet. Evet.
En önemli yapacağınız işlerden bir tanesi Suriyeli meselesini çözmeye çalışmak.
Evet.
Gaziantep'te. Halkı soracağım. Sokağa çıktığınız zaman dolaşıyorsunuz.
Evet.
Halkımızın nabzını soracağım. Ama izin verirseniz bir anketlerle ilgili bir haberimiz var.
Buyurun. Tabii buyurun.
Kısacık yönetmenimden rica etsem anketlerle ilgili özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu bir açıklama ki Erdoğan aslında öteden beri anketlere çok güvenir ve anketlere yaslanır.
Tabii buyurun.
İlk defa üst üste açıklamalar yapıyor Sayın Erdoğan. Aynı zamanda biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı kendisi, yani partili bir cumhurbaşkanı. Ben diyor artık anketlere güvenmiyorum diyor. Acaba neden?
Anketlerde ciddi manada manipülasyonlar var. Neticeler bir geliyor, hiçbirisinin bir tanesini tutmuyor.
Düne kadar anketleri kendileri de manipüle ederek bir yere getiriyorlardı.
Güven noktasında bu güven vermiyor. Niye? Bakıyorum ki yani birini diğeriyle çek ederken açık ara bir tutarsızlık var.
Tayyip Erdoğan'ın böyle küsmeleri vardır. Küsmesi burnunun ucundadır.
Sonuçlar tutarsız dedi, anketlere güvenmediğini bir kez daha dile getirdi Erdoğan. Muhalefet ise Erdoğan'ın sonuçlar istediği gibi gelmediği için bu çıkışı yaptığı görüşünde.
Halkın Tayyip Erdoğan'a küstüğünü görmemek için kendisi anketlere küsüyor.
Biz en az 3 anket firmasıyla çalışır ve çek ederiz. Hiçbirisinin bir tanesini tutmuyor.
İnanma. Yarın sandıktan çıktığı zaman daha büyük bir şokla karşı karşıya kalacaksın.
Meydanlar benim için en büyük anket şu anda. Ama en büyük tabii anket 31 Mart.
Diyorlar ki anketlere güvenimiz kalmadı kardeşim. Bir aralar benim için de öyleydi de. Ya şu ara bir güveniyorum, bir güveniyorum aklınız durur.
Sokağın anketi bütün anketlerden daha sağlıklıdır.
Bana anketi soruyorlar. Bazen böyle hafif gülümsüyorum. Şu aralar şöyle kahkahayla gülümsüyorum.
Anketler gibi 31 Mart sonrasına ilişkin senaryolarda siyaset kulislerini ısıtıyor. Abdullah Gül, Davutoğlu ve Ali Babacan'ın yeni bir parti hazırlığında olduğu iddiası ile ilgili ilk kez konuştu Cumhurbaşkanı.
Parti kuracaklarmış, şu olacakmış, bu olacak. Daha önce kuranlar oldu zaten. Ama akıbetleri belli.
Siz helikopteri hazır edin. Hazır Genelkurmay Başkanı da Milli Savunma Bakanı yaptınız. İbrahim Kalın'la birlikte pata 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 artık inecek bahçe ararsınız. Abdullah Gül'e mi inersiniz tekrar? Davutoğlu'na mı inersiniz tekrar?
Eğer bir dava adamıysan bir defa davana ihanetin olmaması lazım.
Ben bir partiye de şu anda böyle bir ihtiyaç olduğu kanaatinde de değilim.
31 Mart için geri sayım sürerken siyasetin nabzı da yükseliyor.
CHP ile İyi Parti'nin yani Millet İttifakı'nın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Avukat Ejder Demir konuğumuz. Şimdi birinci mesele Suriye. İki, evet. Halkımıza gittiğiniz zaman ne görüyorsunuz? Ve Gaziantep halkının aslında bütün Türkiye'nin temel meseleleri bunlar ve nasıl çözeceksiniz? Yani şu, ne yapacaksınız siz?
Bakın şöyle, bizim yine en büyük projelerimizden biri de Gaziantep uygulamasıyla Gaziantep'imizi dijitalleştirip dünya ile entegre edeceğiz. Bütün şirketlerimizi bir arada toplandığı dijital bir uygulama yapıyoruz.
Tamam.
Bütün şirketler profillerini koyacak, şirketler birbirlerini görecek, birbirlerini tanıyacak. Ticaret ilişkilerini daha geliştireceğiz. Bunun bir adım sonrası iş bulma açısından, mesleki temin açısından genişleteceğiz daha, tamamına yayacağız. Hem <clears throat> sanayicilerimize, esnafımıza bir faydamız olacak, katkımız olacak. Hem de iş arayan gençlerimize katkımız olacak. Bir de bu uygulamayı bugün Gaziantep genelinde yapacağız. Bu uygulamanın bir adım sonrası Türkiye geneline taşıyacağız. Bir adım sonrası da dünya geneline taşıyacağız. Yani dünya ile entegre edeceğiz Gaziantep'imizi. Ticaret hacmimizi artıracağız. İşsizlerimizin iş bulmasının önünü açacağız.
Peki, diyelim kazandınız. Çok güçlü rakipleriniz var.
Evet.
Celal Doğan var, Fatma Şahin var.
Evet.
Çok rakipleriniz var efendim. Diyelim kazandınız 31 Mart'ta, 1 Nisan'da ya da birkaç Nisan'da mazbatanızı aldınız. İşe nasıl başlayacaksınız? Ne yapacaksınız?
Bakın şöyle diyeyim İsmail Bey. Gaziantep'te az önce de vurguladığınız üzere, yani maalesef diyorum, nereden tutsanız elinizde kalacak bir yönetimsel boşluk var. Mesela en basitinden bütün Gaziantep'in şikayet ettiği, memnun olmadığı bir sola dönüş uygulaması var. Biz bu sola dönüş uygulamasını kaldıracağız.
Ne demek o?
Yani trafikte sola dönüş yasağı. İnsanlarımızın trafik çilesini trafikte çileden çıkartmaya yetiyor. Biz özellikle zaten tabanda halktan her gittiğimiz yerde özellikle Sayın Başkanım, belediye başkanı olduğunuzda bu uygulamayı kaldırmanızı istiyoruz. Tabii biz çalışma arkadaşlarımızla hepsinin projesini yapıyoruz. İlk icraatlarımızdan biri bu sola dönüş uygulamasını kaldırmak olacak.
Peki.
Gaziantep'te otopark sıkıntıları var. Ciddi bir otopark sıkıntısı.
Bakın biraz önce görüntüleri gösterdim.
Onların önüne geçeceğiz.
Bütün kentlerimiz gibi, Bursa gibi, İstanbul, İzmir gibi, Ankara gibi, Şanlıurfa gibi kentlerimiz çirkinleşmiş, hava kirliliği var.
Evet. Evet. Maalesef.
Bunu nasıl önleyeceksiniz mesela?
Maalesef.
Ekibiniz var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı İsmail Bey? Bu sadece Ejder Demir'in tek başına yapabileceği bir şey değil. Ejder Demir belediye başkanı olduğu zaman da tek başına yapabilecek bir şey değil. Zaten Gaziantep'in en büyük eksikliğinden biri kaliteli, şahsi Gaziantep'e yüreğini koyacak bir ekiple çalışacağız biz.
Mesela bir tane örnek verin. Var mı? Kim var?
Bakın şöyle, bakın şöyle diyeyim size. <clears throat> Bizim en önemli sorunlarımızdan biri gençlerimize sahip çıkamıyoruz.
Güzel.
Şu anda inanılmaz şekilde sadece Gaziantep'i değil, Türkiye'yi, dünyayı okuyabilen, dünyayı yorumlayabilen vizyon sahibi pırıl pırıl gençlerimiz yetişiyor. Biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk dahi Türkiye Cumhuriyeti'ni gençlere emanet etmiştir. Biz de onun için önce gençlerimize sahip çıkacağız, gençlerimizi kurtaracağız. Ondan sonra gençlerimiz de Gaziantep'imizin, Türkiye'mizin geleceğine sahip çıkacak. Ben basit bir anımı anlatayım bu konuyla ilgili İsmail Bey. Kahvehane toplantılarına gidiyoruz. Kahvehane toplantılarında inanılmaz bir coşkuyla karşılanıyoruz.
Gittik, yine coşkuyla karşılandık, oturduk. Yanımdaki çalışma arkadaşlarımdan biri dedi ki, Sayın Başkanım neden üzülüyorsunuz? İnanılmaz bir coşkuyla, inanılmaz bir şekle, heyecanla karşılanıyorsunuz. Gençler sizi çok seviyor. Neden üzülüyorsunuz? İsmail Bey, ben diyorum ki bu gençlerimizin hepsi iş sahibi olsun. Bu gençlerimiz pırıl pırıl gelecek vadeden gençlerimiz iş sahibi olsun da beni oralarda coşkuyla karşılanmasın ya.
Bir dakika, bir dakika. Güzel bir şey söyleyeceğim.
Evet, buyurun.
Lafla güzel. Ama hani annemiz ne dedi?
Biz icraatla yapacağız İsmail Bey, lafla değil.
Lafla peynir ekmek yemesi yürümez.
Evet.
Nasıl yapacaksınız efendim? Yani mesela bakın, üretici zorda. Esnaf kardeşim gerçekten zorda.
Evet.
İşsizlik almış başını gidiyor. Emekli geçinemiyor. Mesela siz bir belediye başkanısınız.
Evet.
Ben artık böyle çılgın deli projeler istemiyorum. Halkımın sorunlarını çözecek. Nasıl yapacaksınız?
Gençlerimizle ilgili bizim teknoloji merkezleri kuracağız.
Heh. Güzel.
Çünkü netice itibariyle öyle bir şey ki yazılım ve ticaret artık teknoloji gelişti yani. Gençlerimiz az önce de vurguladığım üzere sadece Gaziantep'i değil dünyayı okuyabiliyor, dünyayı yorumlayabiliyor. Onlara o imkanları sunacağız. <clears throat> Dijital merkezlerimiz olacak, teknoloji merkezlerimiz olacak. Gençler çünkü neden? Öyle bir pozisyon ki yarın öbür gün Gaziantep'in ticaret hacmini de Türkiye ile ve dünya ile entegre ederek geleceğiz. Bu gençlerimize iş mecbur bulmak zorundayız bunu.
Hı hı. Teknoloji merkezleri kuracaksınız gençler için.
Kesinlikle. Mesela kadınlarımız için iki tane projemiz var özellikle.
Heh, ne yapacaksınız kadınlar için?
Mesela kadınlarımız için minimum 1500 kişilik içinde kreşin, performans merkezlerinin bulunduğu kültür merkezleri kuracağız. Kadınlarımız için.
Onlara ama aynı zamanda iş imkanları.
Kadınlarımızı zaten burada eğitim, çünkü kadınlarımız sosyal ve ekonomik hayatın içinde daha fazla olmak zorunda İsmail Bey.
Kadınlar kazansınlar. Güzel, güzel.
Daha fazla olmak zorunda. Biz bunun da önünü açacağız. <clears throat> Şimdi az önce de vurguladık ya. Ben Antep'te Karşıyaka bölgesinde yetiştim. Biz Karşıyaka'dan mesela mahalle maçlarımız olurdu. Küçük çaplı mahalle kavgalarımız oldu. Karşıyaka, Cumhuriyet'e giderdik, Düztepe'ye giderdik ama ailelerimizin hiçbirinin gözü arkada kalmazdı. Karşıyaka'yla Düztepe, Cumhuriyet arada bayağı mesafe var.
Evet, evet. Şimdi?
Mutlaka bilirlerdi ki çocuklarımız evine dönüyor.
Şimdi?
Şimdi insanlarımız, bu şikayetleri fazlasıyla alıyorum. Çocuklarını bakkala ekmek almaya gönderirken dahi gözü arkada kalıyor. Bunlar vatandaşın şikayeti.
Peki. Bunu çözeceksiniz.
Tabii bunu emniyet güçlerimizle çok ciddi şekilde, koordineli bir şekilde mutlaka çözeceğiz.
Peki. Bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Üreticiyi de soracağım ama Gaziantep.
Evet.
Bakın Gaziantep'te Gaziantep Spor çok önemlidir.
Kesinlikle.
Ben dün sosyal medyada sordum. Diyorlar ki bütün adaylara bunu sorun diyorlar. Bakın Gaziantep'in hali içler acısı. Bunu ne yapacaksınız mesela, farkında mısınız? Kurtarabilecek misiniz?
Ben o zaman şöyle bir şey diyeyim İsmail Bey.
Lütfen.
Ben dün Gaziantep Spor tesislerinde Gaziantep Sporlu futbolcularla bir araya geldim.
Hı.
Gaziantep Spor futbolcuları ziyaret ettim.
Peki.
Şimdi bunun acısını en çok yaşayan Antepli gençlerden biri benim.
Çünkü bizim zaten çocukluğumuz futbolla yatıp futbolla kalkan bir nesildik biz.
Siz oynar mısınız futbol? Peki. Peki.
Sadece futbol değil, sporla iç içe bir şehrimiz vardı bizim. Gaziantep olarak bütün gençlerimizin mutlaka ilgilendiği bir spor branşımız vardı. Futbolu, güreşi, tekvandosu mutlaka ilgilendiğimiz bir spor dalı vardı.
Peki. Ne yapacaksınız Antep için?
Şimdi şöyle diyeyim, diğerine geleyim. <clears throat> Bugün Gaziantep'te spor tesislerimizin yerini imar kirliliği aldı.
İmar.
Saçma sapan imarlaşmalar yapıldı Gaziantep'te. Yalnız öyle bir pozisyon ki gençlerimizin sporla uğraşacağı sosyal tesisler kalmadı. Biz futbolla yatan, futbolla kalkan bir gençlik olarak, sporla yatıp sporla kalkan bir gençlik olarak bugün gençlerimiz Türkiye'nin genelinde Gaziantep uyuşturucu kullanımında üst sıralardan birinde yer alıyor.
Öyle mi?
Genç maalesef bu Gaziantep'in en büyük sorunlarından biridir.
Ah ah ah. Buna üzülürüm işte. Çok üzülürüm buna.
En büyük sorunlarından biridir. Biz çünkü neden? Sporla, sosyallikle gençlere sahip çıkılmazsa gençler mutlaka bu tarz sıkıntılar. Ama biz diyoruz ki anne babalara sesleniyorum buradan. Sizin çocuklarınızla Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu kardeşinize emanet diyorum. Bir, diğer tarafa geleyim Gaziantep Spor mevzusuna. Gaziantep Spor markamız sadece Türkiye değil, dünya çapında çok ciddi bir katma değer olan markaydı. Gaziantep Spor markamız bugün Roma'yı yenen ender takımlardan biridir Gaziantep. Hatta Türkiye'de tek takım diyebiliyorum.
Peki. Gaziantep'e sahip çıkacaksınız.
Bugün Gaziantep Spor'un düştüğü durum içler acısı.
Peki.
Biz ama sadece Gaziantep'imize sahip çıkmayacağız. Gaziantep'imizin unutturulmaya, yitirilmeye çalışılan bütün değerlerine sahip çıkacağız.
Peki.
Çünkü biz lafla değil, gerçek manada da Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in, Karayılan'ın torunlarıyız evvelallah.
Peki. Efendim şimdi Demokrasi Meydanı bugün.
Evet.
Hep beraber halkız diyoruz. Etiketimiz bu.
Evet, kesinlikle.
Millet İttifakı'nın adayı, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Avukat Ejder Demir. Şimdi şöyle bir dönün. Biz size niye oy verelim? Mesela bunu son bir cümle olarak şöyle bir anlatın da Türkiye duysun. Sadece Antep değil. Yani ben mesela Antep'te yaşıyorum. Biz neden size oy verelim?
Evet.
Kısaca söyleyeyim, bitirelim.
Bu şehrin üzüntülerini kendime üzüntü sayıyorum. Acılarını, kederlerini kendime acı keder sayıyorum. Mutluluğunu da kendime mutluluk sayan bir Antep evladıyım. Ve bu şehir için yüreğimi ortaya koyacağım. Her şartta, her platformda. Bundan emin olun. Kaliteli, kalifiye, işini bilen, vizyon sahibi Gaziantep'te yoksulun, yetimin, öksüzün hakkını, en önemlisi Gaziantep'in hakkını birilerine, bir başkalarına peşkeş çekmeyecek yöneticiler olacağız. O tarz yöneticilerle Gaziantep'imize hizmet edeceğiz inşallah diyoruz.
Kazanabilir misiniz?
Kazanabilir misiniz? Değil, biz kazandık İsmail Bey. Büyükşehir 31'inden sonra da Büyükşehir'e kahveye bekliyoruz sizi.
Peki kazanırsanız yönetebilir misiniz?
Evet.
Bu soruyu sorulmamış sayıyorum, kayıtlardan çıkarıyorum. Yönetmeyi kendimize zul saysak burada olmazdık İsmail Bey.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evelallah bu şehir için yüreğimizi ortaya koyacağız diyoruz.
Peki. Ejder Demir, Millet İttifakı'nın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Şimdi ben bu konuğumu uğurlayacağım. Bir başka konuğumu huzurlarınıza getireceğim. Önemli bir konuk. Kaçırmayın ve iş kuyrukları ile ilgili bir haberimizi siz izlerken ben de konuklarımı değiş tokuş yapayım.